Yönetici arıyor. Aidatı ödemeyi yine unutmuşuz. Bende nakit var mı?
Sen çekecektin ya. Hadi git çek gel beş dakikada. E, Canı da al.
Can kalsın, ben iki dakikada gider gelirim.
Ya odasını temizleyeceğim. Şimdi ayak altında dolaşmasın. Hadi.
Can hadi oğlum.
Sen nasıl geçirmek istersin hafta sonu Aslı'cığım?
Odamı toplamak istiyorum. Aslında masamın yerini değiştirmek. İşimiz bitince de yürüyüşe çıkarız.
O zaman planımız belli olduğuna göre işe sofrayı toplamakla başlayabiliriz.
Nasıl sırayı beklemedik ama. Evde hastamız var. Acil para çekmem lazım dedim. Ve küçük bir yalanla sıranın en önüne geçtim oğlum.
Baba niye öyle yaptın?
Acelemiz var oğlum.
Nasıl yani? Acelemiz olunca yalan söyleyebilir miyiz?
Aa ne güzel olmuş masa burada. Bayağı değiştirmişsiniz hmm. odayı.
Anneciğim, yaz tatilinde masamı değiştirebilir miyiz? Ben artık bu masadan pek hoşlanmıyorum. Hem seninle beraber seçmiş oluruz.
Tabii ki değiştirebiliriz. Madem hoşlanmıyorsun okul tatile girsin. Gidelim istediğin masayı seçelim, alalım. Sonra da gelip düzenleyelim. Tamam mı?
Anne yatağımın yerini niye değiştirdin?
Ay ne bileyim oğlum, temizlik yaparken çekince böyle kalsın dedim. Değişiklik olsun dedim.
Ama ben öyle seviyordum.
Sosyal becerilerini yanlış edinen bir çocuk yetişkinlik hayatında da başkalarına saygı duymayan, kurallara uymayan bir birey olacaktır. Her ebeveyn evlatlarının topluma faydalı bireyler olmasını kendine görev edinmelidir.